I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Evet, Sunny ile kazmaya başladık arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. 10 dakikada kapatacağım videoyu. Çok uzun olmuyor. 4 oldu. 5. Biraz da kabinden kazalım. Sunny harika gözüküyor kabinden. Siz benim oynadığım kalitede izleyemiyorsunuz maalesef ama benim oynadığım kalite harika bir kalite. Şöyle kenara atalım. Bayağı da güzel oynanıyor bu arada. Maşallah. 4 dakika oldu bile arkadaşlar. %2 kazarım herhalde. Hatta %4 hala. Biraz kazmaya başladıydık. Hafriyatı kazmaya devam. %4. 5 olmadı hala. %4 hala. Biraz da kabinden oynayalım. Otel inşaatına bayağı bir şey var, sıkıntı. Öyle FPS düşüklüğü bakımından bayağı fazla. Bugün mesela öyle bir sıkıntı göremiyorum ama bundan önceki gün bayağı sıkıntı vardı. %5 yaptım. Sunny'nin ekskavatörü. Fotoğrafları paylaşırım şeyde, toplulukta. 5 dakika 5 dakika daha çekelim gitsin. Bu da bitti. Yana atıyorum da <clears throat> kamyona yükleriz herhalde. <clears throat> %100 6 dakika oldu.
Bayağı harika bir inşaat. %6 mı oldu? 5'te kaldı. Sunny ile devam ediyoruz da bir sonraki bölüme Sunny'nin devasa SY500H yanını getireceğim. Şuradan olmuş. %5 hala. Bayağı da kazdım. <clears throat> Kaçıncı kova atışım bilmiyorum. 10'ar dakika 10'ar dakika diyeceğim arkadaşlar. Bir de gündüz yapalım. El fenerini açtım yanlışlıkla. Hemen şöyle. El feneri de bayağı güzel ama. Bu da güncelleme 9'da geldi. Update 10'da Ocak'ta geliyor. Ocağın kaçı bilmiyorum. Hala %5 ya. Tövbe tövbe. Sinirim bozuyor. Bu arada bu Scion en son model efsane. <clears throat> 2023 model. Böyle ineceğiz. Ben güzel de bir fotoğraf alayım. Ha işte. Öyle. Yarın efsane video gelecek bu arada. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Yarın güzel video çekeceğim. Dozer indireyim mi indirmeyeyim mi bilmiyorum ama bundan bir de iki tane kazacağız üstünde. Otel inşaatı <clears throat> bayağı zor işlerden bir tanesi. Şuradan bir daha şöyle atalım.
%5. 9 dakika olmuş. Şunu da alalım şuraya. Alt olsun. Şey. Alt oldu. Fazla da uzun olmasın. 12 dakika mı yapayım? Çünkü 6 yapayım mı? Yeter işte. <clears throat> 10 dakika oldu bile. Bir 15 mi yapayım? Fazla uzamasın. %6 tamam. Uzatmıyorum zaten. Şöyle. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu sefer bayağı güzel oldu. Bir de 1 dakikalık sadece. Şu tadından dolayı. Tamamdır. Şimdi Sunny'nin ekskavatörünü kullanmayacağım. Bir sonraki videoda farklı bir tanesini kullanacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın. Uçak gidiyor. Görüşürüz.